Ya sen benim işime niye karışıyorsun, niye?
Karışmadım ya, yardımcı oldum.
Ya senin hayal dünyandaki evi yapabilmem için çimento tuğla değil, benim oyun hamuru kullanmam lazım. Öykü bak, animasyon filminde yaşamıyoruz. Senin hayallerinin gerçek dünyada bir karşılığı yok.
Ya Ayaz ne kadar nankörsün ya. Teşekkür edeceğine bir de bağırıyorsun bana. Adam demedi mi? Kızımın istemediği evi ben de beğenmem demedi mi? Dedi. Hayır ben olmasam orada kızın ne istediğini ölsen anlamazdım. Ben bakıyordun öyle rustik mustik diye. Sayemde projeyi aldın bir de bağırıyorsun.
Vallahi seninle uğraşılmaz Öykü. Yemin ediyorum uğraşılmaz.
Uğraşma o zaman. Ne haber Olcay?
Yani 14'e 9 Öykü ya. Hiç iyi değilim. Biraz tekstille toplantı var. Önem Hanım dağda bayırda motosiklet tepesinde. Şeyma desen şekeri düşmüş hastanede. Ay ne olur gel kurtar beni ya. Vallahi sen gelmezsen rezil oluruz yani.
Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Ne olmuş? Ofiste kimse yokmuş. Tekstil yapılacak toplantı için Olcay beni çağırıyor. Ya benim o işle ilgili hiçbir bilgim yok. Ne yapacağım ben şimdi?
E mimarlık hakkında hiçbir fikrin yokken bana iş bağladın. Bu toplantı sana vız gelir Öykü.
Ay, nerede kaldınız ya? Nerede kaldınız?
Eyvah yetişemedik mi? Gitti mi adamlar?
Ya yok içerideler. Nasıl oyalayacağımı bilemedim. Hadi gelin hadi gelin.
Kusura bakmayın. Köprüde bir intihar vakası vardı da böyle bekle, bekle, bekle. 2 saat geciktik o yüzden.
Efendim tanıştırayım baş tasarımcılarımızdan Öykü Hanım.
Kendisini tanıyoruz zaten. Defilesini hayranlıkla izlemiştik.
Teşekkür ederim.
Bu da
Benim burada ne işim var Olcay?
girmiş bulundun işte. <laughs> Bu da Önem Hanım'ın cici oğlu Ayaz Bey. Kendisi yönetim kurulunu temsilen aramızda bulunuyor. <laughs> Öyle değil mi Ayaz? Hadi geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Yaşasın yükselen Türk tekstil sanayi. Yaşasın stiletto.
Ne diyorsun sen Öykü?
Ayaz'cığım öyle deme ya. Önceden halkımız yani stiletto deyince Çince konuşuyoruz falan sanıyorlardı. Ama artık stiletto deyince herkes aynı şeyi anlıyor. Bu ne demek? Modanın gücü. Yaşasın moda.
Böyle yaşaşaşalarla bu toplantı bitmez, patates olacağız vallahi.
Moda var olduğu ilk günden beri hep doğadan almıştır ilhamını. Yani çiçekler bazen böyle romantik bir gül gibi, bazen de asi bir yediveren gibi hep karşımıza çıkmıştır. Şimdi ben diyorum ki neden biz de bu kreasyonumuzda çiçeklerden ilham almayalım?
Çünkü rakip firma da ana tema olarak çiçekleri kullanıyor. Olcay Bey'in bilgisi vardı.
<laughs> Evet çiçeğim, sana demiştim ya. Hani Öykü Hanım öyle bir sanatçıdır ki fikirlerinde diretir. Öyle değil mi Öykücüm?
Ah! Ah bu sanatçı hassasiyetlerim ah! Gerçekten elimden gelse bütün bu sanatkar hezeyanlarımı hepsini bir çukura atıp gömmek isterim.
Ne yapıyorsun Öykü?
Bilmiyorum. Zaman kazanmaya çalışıyorum. Peki cin kumaşına ne dersiniz? Yani biz bu kumaşa sezonluk bağlanmadık. Biz cin kumaşına ömürlük bağlandık. Yeri geldi taşladık, yeri geldi kumladık, yeri geldi pulladık. Ama çok bağlandık. Ve bize cin kumaşı asla isyan etmedi. Hep her zaman uyumlu bir kumaştı kendileri. Bence alışılageldik kalıpların dışına çıkarsak neden olmasın?
Kalıpları ne yaparsanız yapın olmaz ki Öykü Hanım. Bu kreasyonda bir çalışacağız.
<coughs>
Affedersiniz.
Kadın Carmen hayranı. Hanımefendi, tasarımlarımızı neden Endülüs etkisiyle yapmıyoruz? Uçuşan püsküllerle mesela. Abiyenin ağırlığına sizce de hareket katmaz mı?
Muhteşem bir fikir. 19. yüzyıl İspanyası. Boş verin abiyeyi. Bu fikri günümüz gündelik kıyafetlerinde uyarlayabilirsiniz değil mi Öykü Hanım?
Tabii ki, tabii ki neden olmasın? Viva İspanya!
Ya sen niye toplantıya giriyorsun? Hadi girdin diyelim, niye fikir veriyorsun?
Allah Allah. Ya bu sorular bana bir yerden tanıdık geliyor ama nereden acaba?
Bana bak Ayaz. Biz burada maskeli balo için kıyafet tasarlamıyoruz. Ben nasıl uyarlayacağım günümüze ya 1900'lü yılların Endülüs'ün İspanya'sını ha?
Aha, aha. Ya bana teşekkür edeceğine bir de fırça atıyorsun.
Ne yapmak istediğinin farkındayım Ayaz. Çık dışarı, çık.
Ya ben olmasam kadının ne istediğini anlamayıp suratına bön bön bakacaktın. Sayemde iş aldım be.
Oh, çık dışarı, çık. Hala duruyor, çık. Çık.
İspanya konusunda mesela Messi'den ilham alabilirsin Öykü. O da sizin gibi gollerin akış gibi işliyor. Bu ne ya? Of bu ne ya? Böyle pasta gibi ev mi olur? Ben burada Hansel'le Gretel'e ev tasarlamıyorum ki. Polonezköylü Hasan'la Didem'e ev tasarlıyorum. Başıma ne iş açtın Öykü be?
Ay yok ya, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Nerede o Ayaz? Nerede o Ayaz? Bul bana onu, öldüreceğim onu. Başıma açtığı işlere bak.
Ah, Öykü. Buldum. Acaba ben sana şöyle bir İspanyol figürleri mi yapsam ha? Bak. Tın tırın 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 tın tın tırın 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 tın tın. Ha! Nasıl? Ne diyorsun?
Olcay, bak zaten gerginim. Aklına gelen her şeyi söyleme bana.
Buldum. İspanyol gitarından mı ilham alsan acaba?
Nasıl Olcaycığım? Nasıl ha, nasıl? Nasıl böyle ortasından sıkıp balon gibi kıyafetler mi tasarlayayım yoksa mankenleri podyuma çıkmadan akort mu edeyim? Nasıl alayım ilham?
Aman iyi be, sana da bir şey denmiyor. Yani iyilik yap, denize at demişler. Benden paso tatlım, bundan sonra yalnızsın. Hadi görüşürüz.
Ay şuna bak be, sana da bir şey demeye gelmiyor.
Deme zaten.
Demeyeceğim zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.